Selamlar değerli öğretmenler. Emrah Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Öğretmen atamaları şehir tercihlerinden bugün Mardin şehrimizi ele alıyoruz. Sizler de hangi şehri istiyorsanız yorum kısmına yazın. Bir sonraki videomuz bu şehirlerden biri olabilir arkadaşlar. Hemen öğretmenler neden Mardin'e gitsin, neden Mardin'e gitmesin e, diye başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Mardin, e, Nusaybin ve Kızıltepe ilçelerinin Suriye sınırı olduğunu söyleyelim. Aynı şekilde Şırnak, Batman, Diyarbakır ve Şanlıurfa'ya sınırının olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Yani e, Mardin merkez Artuklu diye geçiyormuş. Artuklu'dan Diyarbakır yaklaşık e, bir saat kırk beş dakika vesaire sürüyormuş. Batman da yine yakınmış. Yine Şanlıurfa'nın da yakın olduğu söylendi arkadaşlar. Yani buralara gidip gelmek kolaymış. Hatta bazı öğretmenlerimiz hastanelere Diyarbakır'a gidiyormuş arkadaşlar. Yani Mardin'in e, haritasını gösteren bir harita, ilçelerini gösteren bir harita. Bu şekilde. Hemen devam edelim. Arkadaşlar böyle öğretmenlerden, orada yaşayanlardan genel bilgiler istedik. Onlar da bize genel bilgiler verdiler. Yani taş evleriyle e, Mardin meşhur. Birazdan resimlerini de göstereceğim ama her yerde taş evler yokmuş ve taş evlerde genelde Mardin'in yerlileri kalmak kalıyormuş. Yani siz gittiğinizde taş evlerde kalmayacaksınız. E, Artuklu ilçesi arkadaşlar aslında Mardin merkez demekmiş. Yani Artuklu ile Mardin merkez aynı yer demekmiş. Kızıltepe'de havalimanı varmış, havaalanı varmış. Yani uçakla gidip gelinebiliyormuş. Bir tane büyük araştırma hastanesi varmış. Yani sağlık açısından sorun olmuyormuş. Küçük bir il olduğu söylendi. Sağlık sorunu yaşayanlar da Diyarbakır'a yine gidip gelebiliyormuş ama araştırma hastanesinde hemen hemen her bölüm varmış. Diyarbakır, Batman, Urfa çok yakın. Buralara gidip gezebilir, sosyalleşebilirsiniz dediler. Kiralar ise batıya göre, tabii ki de batı dediğimiz İstanbul'a göre daha uygun ama yine de hani artık ülkenin her yerinde kiralar artmış durumda. Ee, özel birkaç tane okulları varmış. Yani çocuğu olanlar için bunu söylüyorlar. Ee, diğer devlet okullarında iyi olduğu söylendi. İki tane A V M'si varmış. Biri büyük. Ee, bu A V M'lerin birinde sinema varmış arkadaşlar. Küçük ve samimi bir yer diye anlatıldı Mardin. Bu da Mardin taş evlerinden bir görüntü arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar hani hep söylerler, insanlar insanlara müdahale ediyor mu? İşte benim küpem var, dövmem var, ne bileyim işte hani rahat eder miyiz hocam burada diyenler olmuş, hep sormuşlar. Kimsenin kimseye karışmadığı bir yer olarak geçiyor. Rahat bir yer. Kadınlar rahat eder demişler. Yani tek başınıza gitseniz de sıkıntı olmaz demişler. Doğalgazı hemen hemen her ilçesinde varmış ancak köylerinde olmayabiliyormuş. Kışın üç ay sürmekteymiş. Diğer aylarda yazın sıcak da oluyormuş.
E, bazı öğretmenler dil sorunu yaşadığını söylemişlerdi. Yani ama ben çok artık e, telefon, bu internet, televizyon çağında çok dil sorununu düşünmüyorum arkadaşlar. Ama bazı öğretmenler bunu ifade etmiş. E, Mardin Artuklu e, için demiş, hani gezilebilecek yerler e, Zinciriye Medresesi, Kasımiye Medresesi, Tarihi Mardin Çarşısı, e, Sakıp Sabancı Müzesi, Darülzaferan Manastırı gibi, Dara gibi güzel yerler de varmış. Yani buralara gidip gezebilirmişsiniz arkadaşlar. Yine Mardin çok iyi çıkmış fotoğraf. Mardin taş evlerinden bir fotoğraf arkadaşlar. Tabi her yeri böyle değil, yanlış anlamayın. E, farklı medeniyetlerin izini taşıdığı bir şehirmiş. Evleri geniş ve büyükmüş arkadaşlar. E, branş öğretmenler için ek ders sorunu pek olmuyormuş. Genelde atanan öğretmenler gençmiş. Yani yaşlı öğretmen çok e, bulunmuyormuş. Üniversitesi var ama çok e, Artuklu Üniversitesi olması lazım. Çok da köklü bir üniversite olmadığı söylendi. E, bu şekilde hani yüksek lisans doktora yapmak isteyenler için de bir fırsat var. Gerçi seksen bir ilde artık üniversite var. Hani hemen hemen her ilde yapılabilir. E, bu şekilde Mardin hakkında genel bilgiler arkadaşlar. Küçük, samimi bir ortamın olduğu, e, gelişmiş ilçelerinin ve merkezinin iyi olduğu ama gelişmiş ilçelerinin de olduğu söylendi. Ee, öğretmenler için tavsiye edilen bir şehir arkadaşlar Mardin şehrimiz. Devam edelim arkadaşlar. Bu yine orada bulunan bir kiliseden bir fotoğraf. Evet, ilçe sıralaması olarak e, Mardin Merkez, Midyat, Kızıltepe, Nusaybin bu e, dört tanesi arkadaşlar. En çok tavsiye edilen, öğretmenlerin en çok yaşayabileceği yerler olarak söyleniyor. Kızıltepe'de havalimanı var arkadaşlar ama diğer bu ilçelerin de gelişmiş olduğu söylendi. En büyük sorunun ise ev bulma sorunu oldu arkadaşlar. Ev bulmak, yani ev bulmak bayağı bir sıkıntıymış. Özellikle deprem oldu biliyorsunuz. Depremden sonra da ev bulmak bayağı bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Öğretmen evlerinde genelde yer kalmıyormuş. Yani giden öğretmenlerin en çok şikayet ettiği şey ev bulamıyoruzmuş olmuş. Bir de sağlıkçı atamaları oluyor. Onlar öğretmenlerden önce oluyormuş. Onlar dolduruyormuş genelde evleri. Yani en büyük sorunun ev bulma sorunu olduğu söylendi arkadaşlar. Bunu söyleyen birkaç kişi oldu. Ee, devam ediyorum. Arkadaşlar Savur ilçesi merkez ilçelerinden biri değil. Öğretmenler genelde merkeze gidiş geliş yapıyor. Ama orada yaşayan öğretmenler de varmış. Yani bu gidip geliş tabii ki de servis de oluyor ve ücreti var. Bir de ayrıca merkezde kira ödeyeceksiniz. Yani bunları hesaba katın. Gidiş geliş yapmak bir de bazen zor olabiliyor arkadaşlar. Her gün git gel, her gün git gel. Yani bazen yol kapanabiliyor işte kışın belki bir ihtimal kapanabilir yani tam da emin değilim ondan ama bu şekilde güvenlik yönünden herhangi bir terör sorunu vesaire yok dediler. Diyarbakır ve Mardin'e bir saat mesafedeymiş. Yani Diyarbakır e, Mardin'e gidip gelebiliyormuşuz Savur'dan rahatlıkla. E, ev sıkıntısı Savur'da da varmış. Yani öğretmenler çok Savur'da ev bulamıyormuş. Sosyal hayat sıfıra yakın dediler. E, işte üç e, harfli marketler burada varmış. TOKİ yapılıyormuş arkadaşlar. Biterse TOKİ'de öğretmenler kalabilir dediler. Doğalgaz bu ilçesinde varmış. Pek çok ilçesinde doğalgaz var ama köylerde yok dediler. Yani servisler de bu ücretler arasında arkadaşlar. Serviste atıyorum işte Kızıltepe'den Savur'a ya da Mardin merkezine Savur'a gidip gelen öğretmenler varmış. Ama bunlar da bazen derslere geç kalabiliyormuş. Ve her gün bunun bekle. Yani her gün işte kalkmasını ve inme, geri dönmesini bekle vesaire. Bunlar zaman alan şeyler. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben servisle gider gelirim diyenler için söylüyorum bunları. Yani pek çok ilimizde arkadaşlar bazı ilçelerden özellikle köylere gidiş geliş yapan öğretmenler var. Aynı şekilde ilçenin ilçede de yani Erzurum'da söylemiştik işte hocamız demişti ya ben şu şuradayım hani Çat'a gidip geliyorum her gün demişti mesela. Hani bu şekilde yapanlar da var. Bilginiz olsun. Mazıdağ hakkında bir öğretmen diyor ki merkeze gidiş geliş yapan öğretmenler olmakla beraber orada yaşayan öğretmenler de var demişler. Çok gelişmemiş bir ilçe olduğu söylendi. Midyat'la ilgili hocamız şunu yazmış. Mardin'in en gelişmiş ilçelerinden biri. Kiralar depremden sonra üç bini buldu demiş. Tabi bu batıya göre çok çok iyi. İstanbul'a göre kıyas çok iyi. Yani belki Erzurum'da hani bu üç, burada üç bin ise Erzurum'da iki bin falan böyle evler. Sosyal hayat fena değil demişler. Konser, tiyatro çok olmaz ama spor yapabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, e, takılabileceğiniz kafeler vesaire varmış. Yemek fiyatları ucuz olduğu söylendi. Yani İstanbul'a hep göre kıyaslıyoruz. İstanbul'a göre kıyasla ucuz olduğu söylendi. Yani büyük şehirlere göre daha ucuzmuş. E, Mardin merkezi kırk beş dakika sürüyormuş arkadaşlar. kırk beş elli dakika sürmüş Midyat. E, insanı da iyidir hocam, yardımcı olurlar demiş. Bence atanabilecek güzel bir ilçe demiş hocamız. E, bizzat Mardin Midyat'ta yaşayan biri galiba kendisi. E, bu konular hakkında bilgi vermiş. Yani Mardin sokaklarından, taş evlerinden bir görüntü arkadaşlar sizlere. Derik'le ilgili. Derik ilçesi çok sakin ve temiz havaya sahiptir. Kiralar bin iki yüz lira. Kafeler mevcut. Hem Mardin hem Mardin merkeze hem de Diyarbakır merkeze bir buçuk saat uzakta demişler. Yani bu şekilde hani bu serviste gidip gelme olayı şöyle olur. Sabah altı gibi falan anca uyanırsınız. Belki daha erken uyanmanız gerekir. Dersiniz dokuzda başlıyorsa arkadaşlar. Yani bu şekilde olması gerekiyor. Anca gidip gelebilirsiniz. Yani arkadaşlar köylere genelde, yani ortaokul olmayan köylere genelde sınıf öğretmenleri ve okul öncesi öğretmenleri atanıyor. Yani burada da ilçelere yakın köyler tavsiye ediliyor. Hani gidiş geliş sorun yaşanmıyormuş ama yine de uzak köylere gidiş geliş servisle her gün sıkıntı olabiliyormuş. Köylerde bazen ev bulunamayabiliyor Biliyormuş arkadaşlar. Yani soba ve temizlikle ilgili genel şeyleri söylemiştik Erzurum videosunda. Yani e, İşkur'dan işçi gelmiyorsa soba ve temizliği siz yapıyorsunuz. Tabii öğrenciler yardım ediyormuş genelde. Ama köylerde sınıf öğretmenleri için ve okul öncesi öğretmenleri için yani hemen hemen her yerde aynı sorunlar var. İşte müdür yetkili öğretmen oluyorsunuz. <clears throat> İşte yollar biraz sıkıntı arkadaşlar. Yani her gün git gel bu yolu. Biraz öğretmenler bu yoldan sıkıntı yaşıyorlar. Ee, bu şekilde yol e, işini çözebilirseniz sıkıntı olmuyormuş arkadaşlar. Yani ondan ilçelere yakın köyleri tavsiye ediyorlar. Atıyorum ilçeye yakındır, ilçede yaşıyorsundur. Köye gidip gelirsin her gün beş gün boyunca. Evet, yine arkadaşlar dediğimiz gibi yani bakın Kızıltepe, yani Mardin, yani Artuklu burası zaten ikisi aynı yer hemen hemen. Ve Nusaybin ve Midyat. Buralar tavsiye edilirken yani tabi Ömerli ve Yeşilli tavsiye ediliyor genelde. Hani şu taraf çok tavsiye edilmiyor diye gördüm ben arkadaşlar. Tabi yine buralarda atıyorum Diyarbakır'a ve Batman'a yakın yerler. Yani gidip gelinebilirmiş. Bir saat sürülebiliyor ama bir saat her gün yol gidip gelmek de sıkıcı olabilir yani. Bunun karı var, kışı var, tipisi var, yağmuru var, hastalığı var. Yani atıyorum hasta olduğun gün mesela okula bazen gripsin gitmen gerekir. Ee, ama hani gitmezsen ek dersin kesiliyor. Bir de rapor aldığın zaman yani idareli sıkıntı yaşayabiliyorsun. E bu sefer hani her gün bir saat yol gideceksin, bir saat yol geleceksin. Yani o mesela evin yakın olsa on on beş dakikada yürüme mesafesinde olsa yürüyerek git gel daha mantıklı yani. E, ben e, evinizin okula yakın olmasını daha mantıklı ve akılcı buluyorum arkadaşlar. Tabi ilçeden mecburen gidip gelenler de var yani yapacak bir şey yok. Ama bence okula yakın olması daha avantajlı. <clears throat> Hemen devam ediyorum hocam, çok pardon. Öğretmenlerden gelen yorumları okuyorum. E, ev kiraları her yerde olduğu gibi burada da eskisi gibi değil. Yenişehir tarafı yüksek demiş. Güzel, sakin bir yer, tarihi bir şehir. Kızıltepe gelişmiş bir ilçesi demiş. Fakat çok kalabalık. Mardin Artuklu yani merkeze göre kiralar daha uygun. Nusaybin de kira bakımından daha uygun demiş. En güzel ilçeleri Kızıltepe, Nusaybin, Madrid, Midyat demiş. E, Derik, Savur, Mazıdağı, Dargeçit. E, burada sosyal hayat düşük, gelişmiş değil. E, kendi halinde ama kira vesaire ev bulabilirseniz diğer ilçelere göre daha uygunmuş. E, Ömerli ve Yeşilli Mardin Artuklu'ya çok yakın demişler. Yani zaten göstermiştim haritada yakın olduğu için. Bazı öğretmenler gidip geliş yapıyormuş. Git gel yapıyormuş. E, bu şekilde arkadaşlar Ömerli ve Yeşilli'de. Başka bir öğretmenimiz demiş ki merkeze en yakın ilçe Kızıltepe'dir. Hava alanı Kızıltepe'dedir. Kızıltepe merkezden çok büyüktür. Sıcak. Ticaret Kızıltepe'de olur. Mardin'de Artuklu'da yani merkez turistik ve biraz dağınıktır. Çok yüksektir. Kızıltepe obadır ve dümdüzdür demiş.
Kızıltepe'de elektrik sıkıntısı bazen yaşayabilirsin. Evet, yazı yine elektrik yazmış. Ama Mardin merkezde çok yaşamazsın demiş. Daha önce dediğim gibi Kızıltepe'liyim. Ha, Kızıltepe'liyim. Büyük e, alışveriş merkezi için Kızıltepe'ye giderim. Kızıltepe'de havaalanının yanında alışveriş merkezi de var demiş. Mardin merkezde A V M var demiş. Hastanesi büyük ve şehir hastanesi yapılıyor demiş. Üniversite Mardin merkeze yaklaşık on ya da beş kilometre, on on beş kilometre sanırım. Merkez daha yakın. Yokuşlar inişli. Gece yirmi dakikada eski Mardin'e gidip geçebileceğin bir konumdadır. Fakat Kızıltepe çok kalabalık demiş. Düz öğrenci sayısı şu kadar fazla bir ilçedir demiş. Yani biraz yazım çok kötü, okumakta zorlanıyorum. Bence Mardin efsane bir yer. İki yıldır buradayım. Tavsiye ederim. Gözünüz kapalı gelebilirsiniz demiş. Midyat'ı tavsiye ederim. Çok güzel, gelişmiş. Ulaşımı da rahat. Saat başı minibüsler var demiş. Hocam Midyat Mardin merkeze kırk beş dakika, bir saat uzaklıkta. Özel araca göre değişir durum. Tabi onun dışında havaalanı Kızıltepe'de. Mardin merkeze on üç kilometre kadar uzaklıkta. Midyat'ta oldukça güzel yaşanılabilir. Ulaşımı hem ilçe içerisinde hem de var olan dolmuşlar ile istediğiniz yere rahatlıkla gidebilirsiniz. Ben Mardin merkezde yaşıyorum. Merkezi daha çok öneririm. Ulaşım rahat, havaalanı daha yakın demiş hocamız. Tabi öğretmenlerin işte Kasım ayında tatilleri oluyor. Sonra Şubat'ta bir tatilleri oluyor. Sonra bir Nisan'da oluyor. Bir de yaz tatili var tabi uzun. Yani bu işte Kasım tatili bir hafta, Şubat tatili yani ara tatil on beş gün, iki hafta. Kasım tatili de bir hafta. Araya bazen bayram tatili giriyor. Hani o da mesela bir hafta düşünsek. Bir de yaz tatili var. Yani bir, iki, üç, dört, beş kere gidip geri, yani on kere gidip gelmeniz lazım belki de. Yani İstanbul'da yaşayan bir öğretmen olduğunu düşünelim. Ya da Bursa'da yaşayan bir öğretmen. Yani Mardin'e on kere gidip gelebilir arkadaşlar. Bir sene içinde. E, bu şekilde yani ondan dolayı havaalanı önemli. Tabii bu her şey için böyle arkadaşlar. Yani Erzurum'a gitseniz de Hakkari'ye gitseniz de bu böyle. E, her videoda da aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Eminim birçok video izliyorsunuzdur. Yani taş evlerden bir görüntü arkadaşlar. Gidip görülebilecek evlerden biri. Öğretmenlerden gelen yorumları okuyorum. Hocam ben Bursalıyım demiş. Ama Mardin'e evlenip geldim demiş. Kültür, coğrafya farkını siz düşünün demiş. Buna rağmen diyorum ki gözüm kapalı Mardin'i yazın. Ekonomik bir şehir ve her kültürden insan var demiş. <clears throat> Ee, en önemlisi dışarıdan geldiğiniz için size güzel yaklaşıyorlar demiş. Kiralar büyük şehirlere göre ucuz, evleri güzel, deprem bölgesi değil demiş. Küçük bir şehir fakat alışınca seviyorsunuz demiş. Ben çok sevdim demiş bu şehri. Bu arada ben Artuklu yani merkezdeyim demiş. Doğu Anadolu'yu gezmek fırsat olmadı. Yani Doğu Anadolu'yu gezebilirsiniz demiş. Van çok gelişmiş, güzel bir yermiş. Van ile Mardin'i kıyaslarsak Mardin küçük bir şehir kalıyor demiş. Ha, fakat benim gibi soğuğu sevmeyen bir yapınız varsa Mardin yazabilirsiniz. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Ha bir de Mardin'e gelirken korkmayın demiş öğretmenimiz. Ee, arkadaşlar Mardin merkez ve ilçenin özellikle deprem sonrası evler yok denecek kadar azaldı demiş. Ev yok. Ben Nusaybin'deyim demiş. Burada ev yok mesela demiş hocamız. Yani ev sıkıntısını bayağı bir söyleyen var arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi bakın arkadaşlar Kızıltepe, Nusaybin, Midyat, yani Ömerli, Yeşilli, Artuklu. Buralar tavsiye ediliyor. Şu kareye aldığım yerler tavsiye ediliyor. Havalimanı da burada. Zaten Artuklu ile Mardin merkez aynı yermiş. Yani ama şu üst kısım ve şuralar çok tavsiye edilmiyor benim gördüğüm kadarıyla. Tabi gidenler de mesela bir hocamızın da videosu var. Onu da izleyebilirsiniz YouTube'dan. Öğretmen Mardin yazın YouTube'a. Pek çok video çıkıyor. Onları da izleyebilirsiniz. Ben bazen izledim arkadaşlar. Yani Savur'da görev yapıyormuş. Savur'da yaşıyormuş ve mutluymuş. Yani tamamen kişiye bağlı bir şey aslında bu. Geldik Mardin'e, avantajları, dezavantajları. Yani hizmet puanı yüksek. üçüncü hizmet bölgesindeki bir bölgemiz. Havalimanı var. Gerçi artık her şehirde var ama merkeze yakın. Kiralar batıya göre uygun. Doğuya göre, yani Doğu Anadolu'ya göre belki Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan belki buralara göre daha yüksek olabilir. TOKİ yapılıyormuş ev sıkıntısı için. Yani şu ilçeler tavsiye edilirken bunlar tavsiye çok edilmedi arkadaşlar. Sosyal hayat batıda büyümüş için bir için sıkıcı olabilir dediler. Çok fazla yok ama yine de hani idare eder. Çok da kötü değil dediler. Tabi bu büyük ihtimalle dört ilçe için, yani buraya giderseniz bayağı bir sıkılabilirsiniz. Yani Savur'da hemen hemen hiç bir şey yokmuş sosyal hayat adına. Kiralık ev en büyük sorun arkadaşlar. E, Mardin videomuzu da burada sonlandırmış olduk arkadaşlar. Yani genel genel bir bilgiler verdik. Mardinli olup ya da Mardin'de yaşamış, okumuş olan varsa ve bu videoyu izliyorsa lütfen Mardin hakkında aşağıya güzel yorumlar yapabilir ya da Mardin'de okuyan, atanmış bir öğretmen tanıdığınız varsa ondan bilgi almışsınızdır. O bilgileri yorum kısmına yazın hocalarım. Bir sonraki şehir videosunda görüşmek üzere.